Rüyasında yüzünün simsiyah olduğunu görmüştür ki Kur'an'daki işarete göre onun rüyada yüzünün siyah olması onun bir kız çocuğunun olmasına delalettir. Bu da ayet-i kerimede geçtiği üzere işte onlara kız çocuğunun haberi verilince yüzleri simsiyah kesilir. Yani bu da bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Misalen rüyada çiğ et veya normal et veya insan eti yiyen biri bilecek ki gıybet yapmıştır. Çünkü ayet-i kerimede en ye'kule lahme ahihi meyten fekerihtumuh. Sizden biri ölmüş kardeşinizin etini yemesi hoşuna gider mi diye böyle rüyada işaretleri vardır. Mesela nehir görmek rüyada zamandır. Bu da işte min tahtiyel enharu halidine fiha ebeda. Mesela cennet anlatılırken işte altlarından nehirler akar. Aslında buna İbn Sirin, yani Muhammed İbn Sirin rahimehullah der ki oradaki nehir zamandır. Köşk de nehirlerin üstünde ya. Aslında orada manevi bir mana verilir ki biz orada cennette zamanın üstünde yaşayacağız. Misalen rüyada kişi dolunay görmüşse bu peygamberlerden biridir ve peygamberimizdir aleyhisselam. Genellikle küçük çocuklar dolunay diye görür. İşte bunun en meşhur örneği Tala'al Bedru Aleyna'dır mesela. Ay doğdu üzerimize diye var ya. Aslında bu bir simgedir yani.